Biz erkenden başladık. Bugün Yaman ve Alın var. Biz bayağı ayıcık aldık şu anda. Hatta hemen göstereyim. Benim
Rüzgar burada kanka. Neşeli ayıcı olan. Bir de son birlik ayıcığı verdik.
hemen nerede kaldı?
6 tane ayıcık aldık arkadaşlar.
Burada mı? Tamam. Arkadaşlar şu anda biz bir koleksiyon yapıyoruz.
Rüzgar kanka sen kabul edemezsen ben bu binadan çıkıyorum.
Kanka.
Ben başka bu
Arkadaşlar huysuz ayıcık da var zaten, unutmayın.
Huysuz ayıcık çok önemli de benim kanka benim Umut ayıcığını 5 seviye yapmam gerek.
Arkadaşlar buradan devam. Ama tamam, fantastik bir tane daha ayıcı öğrenmesi var. Anam kullanma ayıcı var mı sende?
Geldim geldim geldim.
Kanka kullanma ayıcı var mı sende?
Var.
Evet.
Yaman verdi.
Tamam. Hemen arkadaşlar hemen başka bir yere, siz lütfen acayip katıldık.
Ben aldım kanka.
Yarın
Oğlum burada bizde olan ayıcıklar var buradaki herkeste.
arkadaşlar yarın bizim bir kız arkadaşımızdan birlik ayıcı var. Onu da koleksiyona dahil etmeye çalışacağız.
Onu zaten arkadaşlar onu da getirirsek yani bu iş burada bitiyor.
İnşallah. Evet.
O zaten
Arkadaşlar çünkü onun 80 tane efsanevisi var.
Abartmayalım. Kanka.
82.
Kanka hayır 80 tane.
Gerçekten 82 yalnız.
Kanka tamam, boş verin. Yani bizden iyi. Onu söyleyelim. Yaman 3 ya da 4 yıl önce başladı ama Arya bayağı önce başlamış diye düşünüyorum bu.
Arya 5 yıl önce başladı 2019'da.
Bir de arkadaşlar o oyuna birazcık da para yatırdığı için.
Fil ayıcığı var.
Ne?
Bir dakika. Şu an normal dünyada birisinin ne fil ayıcığı var.
Burada kimsenin olduğu yok.
Kanka gelin. Gelin. Kanka gelin. Ama bu kullar oyuncuymuş ya. Huysuz ayıcık var.
Rüzgar ben aldım kanka.
Aa, kanka huysuz ayıcık var. Huysuz ayıcık var. Arkadaşlar.
Binilebilir mi? Fark etmez kanka.
Binek binek binek.
Ayıcığı koydum.
Binek. Hadi hemen yanına gel, huysuz ayıcı alacağız.
Kanka Rüzgar ben gelemem. Neşeli ayıcık kanka çünkü daha da çok şey.
Oğlum binek huysuz ayıcık. Arkadaşlar
Arı hemen geliyorum.
kanka Çok altı
Arın kanka kaç seviye?
Ya kanka inanamazsın da 7 seviye.
Kaç seviye?
Arkadaşlar yardım etmek isteyenler yorumlara yazsın
Ne?
Kanka hayır, ayıcık 5 seviye mi?
hesabına göre.
Bilinebilir mi?
Arkadaşlar yardım etmek
Ha yok kanka.
Kaç seviye? Bir seviye mi? Bir seviye mi? Çok iyi olur benim için.
kanka.
Kanka 4 seviye ya.
Arkadaşlar herkes
Arın neredesin? Neredesin kanka?
Kanka gitti.
Hemen söyle.
Birisinin birlik ayıcı var.
alın, hayır hayır hayır, hiç uğraşma. Biz Alya'dan isteyeceğiz. Hiç uğraşma. Kanka
O zaman tam birlik ayıcığını bırakıyorum.
arkadaşlar bu arada bize destek olmak istiyorsanız yorumlara şifrenizi ve adınızı yazın. Biz size istek göndereceğiz. Kabul edersiniz. Takasınızı atın, videonuzu verin. Onu söyleyeyim sadece.
Arkadaşlar merak etmeyin. Bu işte sizin de emeğiniz olduğu için size birer tane bilinebilir ayıcık vereceğiz. Tabii çok fazla bilinebilir ayıcığımız olursa. Ve
Arkadaşlar belki adından izin isteyip bir tane ayıcık çekilişi yapabiliriz.
Evet.
Ama inşallah izin verir. Çünkü bende pek ayıcık yok.
Veririm.
Tamam.
arkadaşlar zaten iki tane bilinebilirimiz olduğu için ya paylaşımcı ayıcık ya da bilinebilir waterfall ayıcık. Onu şimdi soruyoruz arkadaşlar. Hangisi seçebilirsiniz.
Arkadaşlar tilki gibisi olan da
Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar oyunumuz şöyle. Çekilişin oyunu var.
Aynen. Saklambaç olacak.
Saklambaç. Direkt evet.
Saklambacı kazanan.
Üçümüz saklanacağız.
Ben geldim.
arkadaşlar Muhammed geldi. Konuşmadan.
Kanka şansı falan.
Arkadaşlar devam ediyoruz şu anda. Kayıt 3 saniyeliğine kapatalım.
Aa.
Arkadaşlar ben birazcık çıldırmış olabilirim, haberiniz olsun.
Zaten şu anda koleksiyon alında. Ona emanet ettik biz.
Sadece huysuz ayıcık ve doğa ayıcığı ve neşeli ayıcık kaldı.
Arkadaşlar burada birisinin binilebilir neşeli ayıcığı var.
Hemen geliyoruz tabii ki de. Kanka hemen
Hayır bir dakika, birisinin neşeli ayıcığı koydu, bir dakika arkadaşlar.
arın. Kanka herkes birazdan ortaya gelsin.
Çok kötü şeyler oluyor.
Hangi ayıcıkları almışız bakalım.
Tamam. Arın o zaman, Arın Rüzgar o zaman siz takas yapın, göstersin Arın da. Çünkü öyle olması gerek.
Ya da kanka Arın bana versin, ben
Hani
Ya kanka bir kız onu canlı yayın yapıyorum gerçek hayatta diye kızı kandırıyor neşeli ayıcık versin diye.
göstereyim. Kanka Arın bekle bir saniye. Arkadaşlar sakın benim gibi yalancılarına kanmayın. Şimdi biz Arın ona dersini verecek. Arın hemen onu o işi sen hallet, ne yapacağını biliyorsun.
Arkadaşlar Muhammed de geldi. Evet arkadaşlar.
Bu ne? Umut ayıcı binek. Tamam, iyi değil ama. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ben konuşmadan korkmuşum ya. Arkadaşlar üzgünüm. 2 dakika kayıtı kapatmam lazım. Arkadaşlar konuşmamızdan başladı.
Ya kanka.
Arkadaşlar video trolle döndü. Bunlarla kavga ettik Muhammed yüzünden. Ben ileride yapacağımı biliyorum. Sadece videoyu izleyip hemen konuşmaya katılıp geliyoruz. Ne bok yersiniz? Merhaba arkadaşlar, başladık.
Arkadaşlar şu an kayıttayım.
Neyse arkadaşlar devam ediyoruz.
Tamam.
Artık kaç konuşacağız.
Arkadaşlar sesi size
Arkadaşlar video bitti.
Dur bir de.